Süper Lig'in otuz sekizinci ve son haftasında şampiyon Galatasaray evinde karşılaştığı Başakşehir'i iki sıfır mağlup etti. Videomuza geçmeden önce sayfamızı takip ederek bizlere destek olursanız seviniriz. Karşılaşmanın ardından Rams Park'ta şampiyonluk kutlamaları gerçekleştirildi. İlk olarak sahaya beş yıldızlı Galatasaray logosu yansıtıldı ve daha sonra stadyumun üstünde dronlarla görseller oluşturuldu. Ardından sahanın ortasında platform kuruldu ve Başkan Dursun Özbek, yönetim kurulu üyeleri, kulüp çalışanları, teknik ekip ve futbolcular sahaya tek tek çağrıldı. Futbolcular sahneye seçtikleri şarkılarla geldi. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk sahneye Kenan Doğulu'nun Rütbeni Bileceksin şarkısıyla çıktı. Sarı kırmızılı takıma veda eden Belçikalı futbolcu Dries Mertens ise eşi Kat Kerkhofs ve oğlu Ciro ile sahneye geldi. Galatasaray'ın Arjantinli futbolcusu Mauro Icardi kutlamalarda kendisiyle özdeşleşen şarkıcı Simge'nin Aşkın Olayım şarkısıyla geldi. Sevgilisiyle sahneye çıkan Icardi'ye taraftarlar yoğun ilgi gösterdi. on dört sezonun ardından takımdan ayrılan Uruguaylı kaleci Fernando Muslera eşi, çocukları ve babasıyla sahnede yer aldı. Muslera sahneye ilk geldiği sezonda giydiği yirmi beş numaralı formayla çıktı. otuz sekiz yaşındaki kaleci burada Türkçe yaptığı konuşmasında her şey için teşekkürler, sizi seviyorum ifadelerini kullandı.